Hadi.
Evet, artık bu oyunları speedrun'ın, speedrunlamanın vakti geldi. Güzel ve büyük, gerçekten inanılmaz bir oyun serisi olan I'm Not Just a Scarecrow and I'm Just a Scarecrow artık bitirme vakti geldi.
<laughs>
Bu iki oyun serisini bitireceğim şu an. <laughs>
Speedrun.
Hadi speedrunlayacağım.
Evet abi. İki oyun kaç dakikada bitiyor?
Kronometre. Kronometremiz burada. Hazır mısın?
Derin nefes. Bas bas bas.
Bismillah, bismillah, bismillah. Dur oğlum, açılsın da oyun. Açılmadan oğlum sen ne yapıyorsun? Süremi uzatmaya çalışıyor.
<laughs>
Ah, başladı.
Ha.
Hadi, you know I'm not just a scarecrow. Bunların hepsini okuman lazım ki oyunu bitirmiş ol. I used to be human once.
Ha.
Hadi geç.
Bir tane de ben ok. My name is Was. My name is ne?
Lan Elias, Elias. I live a happy life. Yürü dur.
I work in the fields with my family. <laughs>
Watching the sunrise, sunrise every day.
One day a stranger who practiced dark magic came to our village.
But uh, we had never encountered someone like him before.
We had ne At the first he charmed us and seemed friendly. Evet, şu an çok iyi gidiyoruz.
But he had evil intentions. Yeah.
One night when I had to stay awake to guard the field.
He came and cursed me.
Ah be, şu an bir dakika doldu sayın seyirciler.
Hadi. He commanded.
Şu an
Hadi hızlı lan okusana. Me spent the rest of, oh, of my existence as this scarecrow.
he come to spend the rest. <laughs> Of every day I stand here. Şu an sayın seyirciler Tarık rekora doğru koşuyor.
I think of my past, my family and everything I have lost. Oğlum birinciyle otururum bu arada. Şu an iyi gidiyorum. Hadi oku.
Watching the sunset isn't that same anymore. Şu an Tarık dünya rekoruna gidiyor.
Aa, hadi. But the worst part is no one remembers me.
Dünya rekoru mu geliyor?
Lan oku.
Ee, I was born a warm-hearted, loving person.
Watching the sunset isn't the same anymore. Hadi.
I'm not alone. There are animals in the field.
Aa, bir buçuk dakika oldu. İki dakika olmuş lan. That keep me company every day.
That, that keep me company every day.
Oh.
Bende bu, bende bu. I talk to them, pro protect them. Dünya rekoru Tarık bu.
Maybe one day this curse will be broken. Aa.
Dur ben de oyunumu hazırlıyorum şimdi.
Lan hadi okusana.
Bittiği anda.
And I can return to my old self.
I return <laughs> but for now.
In this lonely field, accompanied by the wind and music,
I live with my memories and hopes.
anılarımla, e, hafızalarım, <laughs> hafızalarımla ve umutlarımla.
Tamam. Yine bitecek, hemen benimkine geçiyoruz, değil mi? Benim yayınıma bak.
Three point, tamam tamam tamam. Hadi. Bitmedi, hadi bit artık. altı dört yok.
Şu an yok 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 yok.
altı dört yok bu arada. Yasak bu arada.
Bizim evet yok. E altı F dört yoksa ha tamam tamam.
I'm not just a scarecrow. I'm Elliot.
I'm Elias and one day I will be human again.
System. Ha, tamam bitti. Evet. Bu oyunu böylece üç dakika yirmi saniye bitirdik.
Tamam. Evet, üç dört oyuncu şimdi ikinci yayınıma bak.
Hadi. Hadi hadi hadi. Dur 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 dur. Hadi hadi hadi. Hadi.
Açıl açıl açıl.
Hadi oğlum üç dakika oldu. üç buçuk dakika oldu hadi.
Heh işte.
Ha. <laughs> Mükemmel bir ortama girişini yaptı.
<laughs>
Vay. Hadi. Ay.
I'm just a scarecrow.
Hadi. Çok iyi, çok iyi. Ben tamam.
Sende bu.
Standing alone in this vast field.
Day after day.
I watch the sunrise and set.
With no one to keep me company.
Arkadaşlar şu an dünya rekoruna emin adımlarla gidiyoruz. The birds avoid me. dört dakika yirmi saniyeli.
The animals ignore me.
Uh, and the wind whispers secrets I can't understand.
I'm stuck here.
Rusted in place. Mükemmel Hindistan şivemizle oyunu bitiriyoruz.
Yearning for a friend to share my <laughs> endless days and silent nights.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dünya rekoru.
Birazdan geliyor, oyun bitecek.
Hadi evren rekoru oğlum.
Biraz daha var. Müziğim bitti.
beş dakika olacak. <laughs>
<laughs> İşte bitti.
Bitti. Dur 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 dur. Evet, dört dakika elli altı saniye.
Dünya rekoru.
Sayın seyirciler.
Dünya rekoru.
Bu inanılmaz bir rekor. Daha önce yapılmamış bir rekor.
<laughs> Hayır, daha önce yıllarca kırılmayı beklemiş ama bir tane adam sürekli şey yapmış. Biz onu üç saniye farkla kazandık Tarık.
Aynen öyle.
Başardık.
Üstelik daha biz yayın geçişi falan yaptık. Oo.
<laughs> İşte bu. Bu rekor işte bunun adı I'm just finished the lan neyse bu ikini oyunu bitirme dünya rekoru. Evet.
Aynen. Bu oyun oyun şeyi oğlum bu. Scarecrow oyun serisini bitirmiş bulunmaktayız.
<laughs> Evet, şimdi hemen oyun bitiş şeyi yap, bitirelim.
Ne?
İç ay olan Game Jam'imize oy vermeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Aa evet evet.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar beş yıldız verin. beş beş beş. Bunu asla şey yapmayın. Duydunuz yani, bak bu adam Rus, bak bu adam Rus yani, ben şey yapmayayım, bak burada Rusça yazıyor.
Bu, bu bizim sloganımız.
Yani ters <laughs> bu adamla ters düşmeyin.
Ama Türkçe kullanıyorum. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Hadi.